Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte hayır. Bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime oynuyoruz. Çok tatlıyım. Evet, Van Van Mehmet arkamda. En son burada kalmıştım arkadaşlar. Ben nasıl gideceğim? Bismillah. Ananı. Ananı arkamda. He, buradanmış. Buradan. Buradan. Amanın. Evet arkadaşlar, ölmek zorunda kaldım çünkü hak ettim. Nereden gittiğimi bilmedim. Ay ne oldu? Bilemedim arkadaşlar. Baştan deneyeceğim işte. Seni öldüreceğiz lan. Öleceksin. Değil mi arkadaşlar? Bu videoya 25.000 like gelmesini istiyorum arkadaşlar. Güçlerinizi gösterin. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben birkaç yılında tuvalete gittim. Ondan evet. Buradan evet. Buradan yedi bizi. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oha geliyor. O nasıl anlamı geliyor? Ananı sikeyim oğlum. Evet arkadaşlar, küfür ettiğim için kusura bakmayın. Bu videoyu çocuklar izlemesin. Çocuklara göre değil bu video. Çünkü küfür ediyorum. Valla bilerek yapmıyorum da ağzımdan kaçarak oluyor. Arkadaşlar biri beni kaçırdı sanmayın. <laughs> Bu video çok güzel olacak bence ya. Biraz sesini kısayım. Ya da kısmayayım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Böyle tutacağım. Tutacağım. Böyle ileriye gideceğim. Ondan sonra çekeceğim ya. Evet, hayır. Daha geride değil mi lan?
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Arkadaşlar. Öldüm ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Aha. En heyecanlı yer burası. Evet arkadaşlar. En heyecanlı yere geldik. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. En heyecanlı yere geldik. Gelmiyor değil mi? Ananı sikeyim geliyor. Hızlan. Burada onu öldüreceğiz arkadaşlar. Hadi. Ya siktir. Altta <laughs> A var.
One of you died!
En altta.
It'll make me part of him! You can't do
Orospu çocuğu prototipi bende var. Aha anne alayım mı seni? Olmaz mı lan? Ben alayım seni. Lan protopi bak. Ay protopi. Ay neydi lan ismi? Ana kıyamam, bacağı kaldı. Aga be. Ama üzüldüm lan yine de ben. Anne falan ne diyor lan? Şimdi burada bir yaratık mı kovalayacak? Ne olacak? Ya buraya geldik, ne yapacağız biz burada? Ne yapacağım bilmiyorum ki. Oyun kapandı orası. Evet, burada ne yapacağız? Karşıya geçeceğiz. Anam. Düştüm lan. Karşıya geçemedim. Ben. Hay ananı ya. Lan. Ben burada kaldım. Hı, burada kalmamış. İnşallah geçerim orayı. Ananı ya. Geçilmiyor. Oğlum ne yapayım ki ben burada? Buradan mı geçeceğim? Ha, geçtim ya. Evet arkadaşlar, ben çocuk değilim. Ha, burada kaset var. Mommy Long Legs ile ilgili çıkar belki.
Log code 08502. In relation, Experiment 1006, the prototype. A close call occurred this week in which he nearly breached containment.
Altta ya alt yazı var arkadaşlar, onu okuyun.
The prototype seemingly disassembled the digital alarm clock within his room and utilized the battery, along with several other components, to create a laser pointer, which he then fired into the security camera, disabling it.
Onu okuyun.
These actions allowed him 28.3 seconds completely unmonitored. Once function returned to the camera, the room appeared to be empty. One surveillance specialist went in to confirm his absence. However, upon opening the door, she realized that the prototype had hidden in one of the camera's blind spots. The prototype attempted to escape through the open door. However, another surveillance specialist was able to remotely relock the door, despite the other specialist still being inside. One casualty occurred. The prototype seems to possess an unprecedented level of intelligence beyond that of all other test subjects, as well as an alarming willingness to commit violence. Further suppression treatments will need to be enacted to ensure that no other experiments develop these qualities. Experiment 1170, Huggy Wuggy, remains the optimal outcome due to his sufficient intelligence paired with maximum obedience. End of log.
Evet arkadaşlar, bu kadar. Umarım alt yazıyı okumuşsunuzdur. Aa, Game Station'a geldik. İyi de arkadaşlar ben o köpeğin olduğu yere gitmedim ki. Köpeğin olduğu yere girmedim ki. Neden? Bu ne lan? Aa, burada da var. Şimdi mi olacak bu? Ne olacak bu? Ha, burada varmış. Yanında seni alayım kapı lütfen.
Did you kill her? Good. I'll board the train. We need to leave.
Çaldır da gidelim buradan. Anasını satayım ya. Bakalım ne yapacağım ben burada, eşeğe mi ineceğim? Ne mi çekeceğim? Ya ne yapacağım ben burada? Ne mi çekeceğim?
Şurada. Şimdi ikisini yapalım. Şey mi oldu? Ne olacak ki? Ne yapacağım ben burada? Aşağı mı ineceğim? Bir şey mi yapacağım? Aa, şurada kaydırak vardır. Şuraya bir gidelim. Belki buradan gitmemiz gerekir. Anam iniyoruz. Hı. Geldik Game Station'a. Merhaba Game Station. Hoş geldin. İnelim. Gideceğiz. Şimdi bunu mu yapacağız biz? Bakalım mı? Baştaki kırmızı. Baştaki kırmızı. Bu sarı olacak. Oğlum ne yapacağım ben? İlk önce kırmızı, sarı, kırmızı, mavi. Kırmızı, sarı, kırmızı, kırmızı, sarı, sarı, kırmızı, mavi. Nasıl lan? Ben ne yapacağım ki oğlum ben? He, kırmızı. Kırmızı başa girecek kırmızı. Hı, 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 al. Kırmızı başa girecek. Kırmızı. Evet arkadaşlar, trenin oraya kadar geldim ben. Burada bunu çözemedim. Nasıl anasını? Bekleyin artık. Evet arkadaşlar, çok özür dilerim ama YouTube'dan bakarak yaptım. Çünkü nasıl yapacağımı bilemedim. Durun. Öyle bir yapalım şunu. Hı, hı. Tamam. Şimdi renklere bakalım. Renkler neymiş? Kırmızı, sarı, kırmızı, mavi. Kırmızı, sarı, kırmızı, mavi. Tamam. O numara kaçtı arkadaşlar? Onlara bakalım.
4, 3, 2, 1. Ha, nasıl ya? Bir daha bakalım neymiş? 4, 3, 1, 2, 4, 3, 1, 2. Doğru gidiyoruz. Arkadaşlar gidiyoruz. Gidiyor muyuz? Bunu mu çekiyoruz? Allah, gidiyoruz arkadaşlar. O tren herhalde ya. Evet, o trendir arkadaşlar. Gidiyoruz arkadaşlar sonunda. Bitirdik oyunu. Resmen. Şaka arkadaşlar, daha bitmedi oyun. İlla bunu çekmem mi gerekiyor benim ya? Ya artık. Aa, olmaz böyle, çeksene. Hı. Ha? Değil.
I was so scared she'd put me back in that case. But you saved me. You are perfect. Too perfect to lose. I'm sorry. I can't let you leave. I've never met anyone like you. <laughs> Do you know how long I've been stuck in that case?
Aga be. Alt yazı Alt yazıyı okuyormuş.
Well, too long. I had so much time to think and reflect. Time to figure out exactly what I would do when free. We'll set things right. Terrible things have happened. But I know that whatever I need you to do, you're capable. We will. What
Bunu çekeceğim. Trene bir şey oluyor. Bu gittikçe hızlanıyor ya. Bu tren evet. Oğlum tren kontrolden çıktı. Ne yapacağım ben? Bunu mu çekeyim? Çekiyorum. Çekiyorum. Ne yapacağım ben? Hah. Allah. Ne oldu lan?
Yine mi düştük? Allah düştük arkadaşlar. Ne oldu lan az önce? Oğlum bizi bırak da Poppy'nin de anasını satayım. Ne oldu bize? Arkadaşlar bize ne oldu ya? Öldük mü? Evet. Arkadaşlar öldük mü? Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Chapter 1 oynamıştık. İsterseniz arkadaşlar bir kere daha oynayabiliriz isterseniz. Poppy Playtime'ı. Chapter 2 ile 1'i tekrardan oynayabiliriz. Tamam arkadaşlar, bu video bu kadar. Bu videoya dediğim gibi 25.000 like gelmesini istiyorum. Lütfen gücünüzü gösterin arkadaşlar. Sizin için emeğimle ta bunu indirmek için çok uğraştım ve uğraşlar sonucu buldum ve indirdim. Lütfen bu videoya desteğinizi atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.